Türkiye Filistin'e 5 milyon dolar para desteği yapıyor. Ne düşünüyorsun salgın nedeniyle?
Önce buradaki şey halkına sahip çıksın.
Vallahi hakkımı olan helal etmiyorum.
Filistin'i neden sevmiyorum? Yıl 1882. Filistin'de sadece 9000 olan Yahudi nüfusu, Padişah ve Halife Abdülhamid'in Yahudilere toprak satışını yasaklamasına rağmen Filistinli Arapların Yahudilere toprak satması üzerine 50 bine çıktı. Bu sayede 1882'de Filistin'de ikinci Yahudi yerleşimi kuruldu. Yıl 1915 Harekatı. Bu harekata halifenin çağrısına uymayıp katılmamakla kalmayan Filistinli Araplar, Türk askerine cephe gerisinden saldırmış ve Türk askerini iki ateş arasında bırakarak 14 bin askerimizin şehit, binlerce askerimizin ise esir olmasını sağlamıştır.
Türkiye Filistin